Oğlum bana diss değil o video ya. <laughs> Giriyor mu? Peki. Bana diss mi sanıyorsunuz gerçekten? Kendi arkadaşına diss. Bu arada doh bir insan geri dönüş yapar ya. Neyden korkuyorsunuz abicim? Ben aç kaldım diyeceksin sadece yani. Bu bana diss değil bu arada. Şu videodan bahsediyorsanız yani tuzlu elma yiyen dohtu. Bu arada madem öyle barışçı aga, madem sen ben PUBG Mobile'in etkinliğinde aç kaldım diye, madem PUBG Mobile'in etkinliğinde aç kaldım diye oranın ağası gibi sen aç kalmadın orada yemek vardı diye konuşuyorsun. Gece 4'te 5'te çekim bitti diye herkes isyanda Instagram'da. Niye PUBG Mobile'ı korumuyorsun? Ha, konuyu değiştirmek için güzel mi muhabbet? Ama başkası dediği zaman gece saat 4 hala çekimdeyiz. Nisa hastanelik olmuş anasını satayımlardan dolayı. Herkes sabah saat 5'te 6'da sinirle hikaye atıyor. Kimseye cevap yok. Benim orada emziren karım aç kaldı dediğim zaman bana oran ağası gibi, oran ağası sanki amına koyayım. Ben de oyuncuyum, sen de oyuncusun. Yok yemek vardı. Ya buradaki diss de doğa atılmış bir diss. Ben tuzlu elma falan yemedim. Doğa yedi. <laughs> Ya inanılmaz abi ya. Bak Instagram'a gir. Mesela kim? Takip ettiğimizden. Kim vardı orada? Hatırlamıyorum ki. Nisa'ya bakalım. Arkadaşlar tek tek dönüş yapamıyorum. Buradan açıklamak istedim. Öncelikle geçmiş olsun <laughs> dilekleri ve meraklarınız için çok teşekkür ederim. Çünkü yorgunluğum son düzeyde ve baygınlık geçirdim. Korkulacak bir şey yok. Şimdi ne diyeceksin Nisa? Baygınlık geçirmedi o. Niye baygınlık geçirdin? Oturacak yer vardı mı diyecek. He? Hadi desene. Niye baygınlık geçirdin? Oturacak yer vardı. Biz oturacak yer bulduk. Baygınlık geçirmedik de. Ya bu kadar aptal bir şey yaptın yani. Bu kadar aptalca. Ben şuradan çıkayım. Buradan bulması zor oluyor ya. Tugi var mıydı?
Diye yazmayın. Ben de özledim.
Nasıl geçiyoruz lan hikayeyi?
Ha.
24 saatlik çok güzel geldik. Bugün böyle geçti.
Oğlum 24 saat çekim mi olur lan? <laughs> Oğlum yazık günah amına koyayım.
Herkes kendince al kapak.
Vallahi yazık günah. Zor abi zor. Bu arada ben oyunculara da bu yüzden saygı duyuyorum. 24 saat falan çekimler. Ama işte bayılanı, ayılanı zor iş abi yani. Zor iş. Herkes devamlı aynı sistemlerde. O zaman onlara da mı demek lazım oturacak yer vardı otur diye yani. Yani şu yaptığı şey de tamamen doha. Bu bana dis olamaz. Ben çünkü tuzlu elmadan nefret ederim yani. Tuz seven bir adam değilim. Elma yerim. Bunu yapan dostu, hatta tuz olarak da karımın havaalanından uçaktan çaldığı tuzluk vardı. Business Class'ta böyle ufak tuzluk veriyorlar şey tipinde. Taç Mahal tipinde böyle ufak tuzlar. Onu istedi abi beden. Onunla yedi elmayı yani. Bana bir dis olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii o dalga geçtiğini düşünüyordur. Vural niye giriyor videoya, her şeye karışıyor. Vural o ne dese yapar ya. O ne dese yapar, sıkıntı yok onun için. O da şahidimdir bu arada. Bir şey yediğimi görmemiştir yani o gün. Ama o yapar ne dese. Bakalım. Herkes taraflara bölmüş durumda. Ben bir taraf falan değilim ya. Ben Cihan'la bir buçuk ay önce konuştum en son. Onun sebebi de şeydi yani. Bir sıkıntısı vardı nakitle ilgili. Onu çözdük yani. Başka hiç konuşmadım. Ya arayıp da taraf mıyız, birlikte miyiz falan bizim öyle dertlerimiz yok. Hadi gel birlikte biz de şunu yapalım şuna karşı diye bir tavrımız yok yani. Bu arada kameram niye yukarıda ya? Taraflı hissetmiyorum. Ben yalnız başıma tek kalem bir adamım yani. Ya bu arada destek verenleri görüyorum. Hep aklı başında insanlar. Sağ salim insanlar yani. Aynen boş mevzular abi ya. Zaten dediğim gibi artık arkadaşım bir psikolojik yardıma ihtiyacı var. Baksana orada bile bunu oturup düşünmüş yani. Kafasına bunu yormuş. Canlı bunu sıkılmış. Keyif falan demiştir kesin işte. Milleti gazlamıştır size bok atıyor falan diye. Bayağı düşman kesildi bana. Kesilmeye devam etsin ya. Korkmaya devam etsin. Gerçek yüzünü herkes yakında görür bu arkadaşın.
Herkes, ben kalbimin ekmeğini yıllardır yiyorum. Bu piyasada benim kadar uzun vadeli hep izlenen adam yoktur. Tam 5 yıldır yatıyor ama o yokken de biz trendlerdeydik. Her yerdeydik yani. Benim öyle izlenme kaygım falan asla yok yani. Ben çok para kazandım ve hala da her ay 4 tane sponsorluk alıyorum. Yani şu anda zaten daha fazlasını alamıyorum. Haftada bir tane sponsorlu video çıkabilirim. Hepsi dolu. Yani benim önümdeki 3 ayın bütün sponsorlukları haftada 4 video şeklinde dolu yani. O bakımdan bir kaygım olacak bir durumum yok. Her şeyim, yatırımlarım, her şeyim geri dönüş olarak çok iyi geldi bana yani. Kafes dövüşü diyorsunuz da. Ya abi bunların seviyesine düşmek için ya kafes dövüşü teklif edeceğiz artık ya rap şarkısı, diss şarkısı falan yapacağız ya. Gerçekten çok komik ya. Acayip komik oğlum. Yani konu bu mu amına koyayım? Konu senin bunu benim sana hile demem, başkasının hesabıyla beni öldürtüp neden konuşturduğun, neden helalsin G nickname'li bir hesapla beni öldürtüp kışkırttın, neden benim adımı kullanarak YouTube'a video attın? Adam konuyu tuzlu elmaya getirdi amına koyayım. Tuzlayarak yesin onu. <laughs> Tugay Gold cevabını izle YouTube'dan. Ya onu Habibe izlemiş, bana bir şey demedi dedi. Ben de sallamadım, izlemedim yani. Tugi'yi severim, tarafsız kalacaktır. Yani kafam rahat. Aşkım bir link atmış ama bir bakayım neymiş bak. Yani çok da her seferinde bu olayları konuşmak içime sinmiyor ama. Ya işte böyle bir de şey diyorlar, yeter falan diyorlar bana. Abi ben mi çektim tuzlu elmayı yiyerek video?
Allah aşkına bakar mısınız abi?
Bu ne? Barış Biraz ve Barışçı özet.
Burayı tavlayıp
Allah Allah. Tuhaf bir videoya denk geldik. Habibe attı arkadaşlar, izliyoruz. Bu video Barış ve Barışçı olayları hakkında kısa bir özet niteliğindedir. Birinci platform değişikliği yapan ve Barış Bra'yı Instagram'dan takip etmeyi bırakan Barışçı kendi YouTube hesabında iki videosunda Barış Bra'nın adını kullanıyor, işte o özet. Kameranı çek demişler. Nereye çekeyim amına koyayım? Başka bir yer yok ki. Ben okuyorum zaten.
Allah aşkına.
Biraz görüntü kalitesi ha. Anladım kardeşim.
Bakar mısınız abi? Burayı tavalayıp TikTok'a atmış, öyle tava yersin. Hesabını alıp telefon verdim. Barış burayı vurup TikTok'a atan çocuğun hesabını satın aldım. Telefon hediye. Bakalım diğer videoya ne kadar süre geçmiş üstünden. Barış Buran'ın abisi geldi, küfür etti. Ya hiçbir olay benimle gerçekleşmeyip adam, bak yemin ediyorum adama insani bir şekilde dedim ki kardeşim hayırdır, sorun ne, sıkıntı ne? Aynen yani olay böyle gelişti tamamen.
Efendim anne.
Anne, sana bir soru soracağım. Beni kaç defa arıyorsun ve ben kaçında telefonu açabiliyorum?
Hiç arıyorum ama açmıyorsun anne.
Bizi dedim, benle Erdem'i takipten çıkacak kadar neye kinlendin?
Barış Buray'la vs atanla vs atacağım. Bir dakika, silahını çek. Silahını çek, tamam.
Ya ben senin adını kullandım mı amına koyayım? Takipten çıktığın anda benim için bitmiştir. Bu kadar. Konuşmak istemiyor, çözmek istemiyor. Ben artık bu adamla ilgili konuşmam. Ben bu adamla ilgili iyi niyetlerimi söyle. Küsüyorsan adımı anma, buradan tartışma. Yani abi YouTube'a video atmak nedir küstüğün adamla 3 kere başlıkta kullanmak nedir? Instagram'da birini engelliyorsun, YouTube'a onun başlığıyla 3 tane video atıyorsun. Bu apaçık tahrik yani. Söylemem. Hayatımdan çıkartırım. Barışçı'nın bahsettiği WhatsApp yazışmaları konusu.
Bir konuşma açıldı. O bir konuşmada bütün herkes toplanmış. Benim arkamdan yani sokaktaki böyle kadıncıklar hani böyle
Cini yayınlarda bunları konuşurken ne kadar zevk aldığını da yüz ifadesinden görebilirsiniz. Ya saçma tabii abi. Ama Barışçı'nın çıkış mevzusu mezarcıyla olan kavgası. İşte örnek veriyorum şununla olan sürtüşmesi olduğu için. Yani ben mesela kontentlerimle hep gündeme geldim. Hep yaptığım videolar, oynadığım oyunlarla bugünlere geldim. Adamın ki hep böyle kavga dövüşle bir yere geldiği için bunu kovalıyor yani. O yüzden mutlu.
mahalle dedikodusu yaparlar böyle işte hani böyle evden çıkar.
Sana o mahalle dedikodusunu kim getirdi bir söylesene onu da. Bu arada o getirenin gelecek haberiniz olacak. Sana o mahalle dedikodusunu kim yetiştirdi? O grupta dostlar No Life'ın büyümesi için oluşturulmuş grupta No Life'dan ekmek yiyip Cin No Life'dan bak Cin'in platforma dağılık olmasına sebep oldu. Bu yüzden herkesin saldırmaya başladı. Yani nedeni bu. Oradaki konuşmaları sana gösteren kişi kimdi? Kimdi? Mesela bu da bir soru işareti. İkincisi, sana o grupta senin hakkında yazdığım her şeyi senin suratına karşı söyledim. Küfürlü şekilde söyledim. Bizim o yazışmayı yaptığımız günün öğleden sonrası Erdem geldi, nargile içiyoruz, şahidimdir. Barışçı beni aradı.
Başka bir sebeple aradığını söyledi. Direktmen çat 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 suratına küfürlü bir şekilde yaptığının ne kadar bizi kötü duruma düşüren bir hareket olduğunu söyledim. Her şeyi söyledim konuşmalardaki ve sonra onun açıklamasını dinledim. Bunu biliyorsun zaten. Bu bildiğin yalanlar değil. Sadece hedef çatışması. Evet, Barış Helalsin G nickname'li farklı bir hesapla o sırada canlı yayında olan Barış Brave ve Yallah Lobby diyor. Bu video G'nin kanalında paylaşılıyor. Bu zaten taşıran noktaydı artık beni yani.
O araba patlar ve yallah lobi denilir kardeşim.
Açıklık getiriyormuş. Şimdi işin güzelliğine bakar mısın? Bir görünmez geçiyor orada. Zıplıyor ediyor.
Bende de öyle.
Dikkatli. Kalkan arkası kal. Hani bende bug olsa anlayacağım. Mahmut'ta da öyle. Şimdi beni öldüren karakterin ismi neden Helalsinci? Ve neden devamlı yayında isminin sonunda G olan insanlar beni öldürmeye çalışıyor?
Bunların fake değil. Ben bunu her zaman söylüyorum. Benim buna benzer şeylerim de fake değil. Harbiden benim böyle bir yeteneğim olsa Hazar mıydı lan bizim Kıbrıs'taki oyuncu Hazar'dı değil mi? Burak.
Azar azar. Evet.
Hazar Ergüçler. İşte muhafızda falan oynayan arkadaşımız Kıbrıs'ı. Gerçekten öyle bir yeteneğim olsa şu an tiyatroculuktaydım ve gerçekten bir oyuncuydum. Yemin ediyorum
Hayatının tiyatrosunu oynuyor bu arada.
size bunu yapmıştım yani. Bu o olay.
Evet, hiçbirine cevap vermedi benim sorduğum soruların. Tekrar dile getirmişim. Güzel bir özet olmuş. Kim yaptıysa biraz amatör ama güzel bir özet olmuş yani.
Bu muhabbet dediğim gibi ben tam olarak bu bir laf atma, bu bir ona benzer bir olay hiçbir şekilde cevap istemiyorum. Buna benzer bir olay istemiyorum. Çünkü bu dakikadan sonra bir yaptırım uygulanır.
Niye farklı nickle hesapla girdiğini falan açıklamıyor? Ya da bizim ithamlarımız sadece hile ya da ghost'la ilgili değildi ki. Niye 2 saat sonra yayına girdiğinde sakalları uzadığını ya da vesaire o aralıkta nasıl vakit bulduğunu adam bahsetmediğini neden açıklamıyor? Çok tuhaf geliyor bunlar hala bana.
Yemek yoktu. Yemek yenilmiyordu. Aç kaldık. Yani Alihan <laughs> aynen.
Şeymiş değil mi abi? O da tamamen green screen falanmış. Biz eklemişiz yani.
Alihan gerçekten
Biz şey yapacak o kadar yemeği topladık. Green screen'in önüne koyduk.
Lan bunu söylemeseydin.
Olanlara açıklık getirmek, konuyu hala aç kaldık mevzusuna çekmeye ve burayı yalancı gösterme çabasına giriyor. Ya bunu anlamayan zaten hani hiç düşünemeyen bir insandır. Yani bunu kendi de farkında ve hala bu konu üstünden de TikTok falan çekiyor yani. Çok komik amına koyayım.
Millet bin tane yalan söylüyor. Millet bin tane yalan söylüyor. Yemek
Ne var bende bir tane söyletem demeye çalışıyor burada. <laughs>
yok diyor içeride. Aç kaldık diyor. Hayvan gibi göstermek.
Ya bu olaydan sana ne ki? Yenge de dayanamayıp açıklamada bulunuyor. Üf Habibe, Abişko sen de giriyorsun. Ben de diyorum Habibe videoyu niye attı?
Yeiso'da ben de çerez yedik. Doha'da bizzat ben tuz verdim. Tuzu elmaya döküp yedi.
Hayır anlamadım.
Kendilerine sorabilirsiniz.
Konuyu niye buraya çekmeye çalışıyor?
Yani lokmamız da sayılıyor.
Farklı.
Ben anlamadım, bu nasıl saçma bir konu. Sürekli Discord'da konuşan birileri sürekli isim veriyor. Bak şu da şöyle düşünüyor, bu da. Bak bizim verdiğimiz isimler senin arkadaşın. O zaman hepimiz Discord'da konuşalım, lokmalar konuşulsun. Konu iyice dağılsın. Sonra manipülasyon biz derste görmedik. Ben gördüm.
15 senedir ben bu bölümü okuyorum. Bana hocam bu kadar manipüleyi açıklamadı ya.
Aşkım bu kadar manipülasyon görmemiştiniz doğru mu okulda, üniversitede?
Ben çıkıyorum Discord'da.
Tabii aynı öğretim kalitesi değildir aşkım.
Ya şimdi 15 yıl değil benim bölümüm. Benim bölümüm 4+1.
<laughs> Evet artık güzel.
Artı yüksek yaparsın belki. 2 yıl sürer o da. İşte yüksek yaparsın, bir şey yaparsın. Uzar ama 15 yıl ne?
15 yıl boyunca
Kaç yaşında başladı üniversite?
bak abi. Bu gönderme konuyla tamamen gündem dışı yani. Ve Doha laf çakıyor bence. Barışçı Bra'nın C'nin yüzüme de söyledim dediği şeyi girdiğim gibi gösterip küstüğünü söylüyor. Sürekli Bra'nın üzerinden prim katmaya başlayıp konuları uzatıp sorulara cevap vermekten kaçıyor. Aynen öyle abi. O kadar ki son videoda farkında değil ama arkadaşın yediği elma ile bile dalga geçiyor. Hala helalsin C'nin nickname'e ait belli değil. Neden Bra öldürenlere ödül veriyor? Neden WhatsApp'tan cevap vermeyip her şeyi yayınlarda ve videolarda konuşuyor? Ya bu arada WhatsApp'a bakamayan adam her boku takip edebiliyor. Benim bu yayınlarda her söylediğimi bilebiliyor yani. Ve işte bütün mesele buydu. C ve Bra'nın araları çok iyiydi ve bir sebeple bu hale geldi. Bir sebep dediğim şey tamamen ticari. Ben Nimo TV'ye geçmiş olsaydım bu kavgaların hiçbiri yapılmayacaktı. Siz de bunu biliyorsunuz. Size de söyledim. Nimo TV'nin bana yaptığı teklifi bana buradan aldığım paradan 21 bin dolar fazla para veriyorlardı ayda. Fakat ben dedim ki burada kendimi evimde gibi hissediyorum. Bu platformu benimsedim. Bu platformu ben kurmuş gibi hissediyorum ve bu platformda yürümek istiyorum. Yani kimse yayın yapmasa da burada ben burada açmak istiyorum yayınlarımı dedim. Olay tamamen bu. Yani bu kavganın çıktığı nokta bizim konuştuğumuzdan o kadar sonra ki. Takipten çıkarması falan bayağı sonra yani. 28 yaşında şu an ve 15 yıldır okuyormuş üniversite. Allah'ım inşallah bitirir ya. İnşallah.
13 yaşında ve başladı ve bir yıl önce 15 diyordu. Süper abi. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Arkadaşları falan da muhasebe okudu diyor. Psikoloji demiyor ama bilmiyorum. Bakalım. Yani adam yalancılığı bir hayat felsefesi edindiği için çok da eleştiremeyeceğim. Ya gerçekten Allah şifa versin. Psikolojisi çok bozulmuş. Bir şeyleri kaldıramıyor belli. Yani inşallah hayatta sevebileceği, değer verebileceği insanlar olur yani. Çok kötü durumda bana bakarsanız. Acınacak durumda yani. Hadi bir Discord'a girelim. Ekip bakalım ne yapıyor? Beni özlemişler mi? <laughs> Bu arada yeni yağ markası Yağcı satışta bir saatte bir günlük sakal uzatıyor demiş. Teşekkür ederim karıcığım. En yakın zamanda bakacağım ona da. <laughs> Yağcı. Güzelmiş amına koyayım. Hepsi güzel, hepsi güzel. Ya bana adam şeye alındığını söylüyor. Bana kaşar mı dediler diyor. Adam bana alenen piç diyor amına koyayım. Yani tam psikolojisi bozulmuş. Hiçbir şey tutturamıyor yani. Gerçekten.